Ciddi ciddi nişan mı yapacaksınız yani yarın akşam?
Hayır canım. Çetin onun evinde bir arada olalım istedi. Nişan mişan yok.
Cemile gitti.
Hadi otur sen de yerine.
Süleyman Efendi ağlıyor.
Bülent'ciğim, fazla abartmasak. Hayır, gören de sürgüne yolladık sanır.
Evet, belki de yeni yerinde daha mutlu olacak. Bunu sağlayacağım, merak etme.
Peyker'e verdiniz mi müjdeyi?
Evet. Akşamüstü aradım. Çok sevindi.
Bihter gibi gözyaşı dökmemiştir ama eminim.
Evet, kutlamalar başlasın.
Mis gibi olmuş benim oğlum. Mis gibi kokuyormuş benim oğlum.
Hemen kurulayıp giydirelim, üşümesin.
Biz hallederiz, sen Doruk'a bak.
Tamam.
Karnını da doyurunca rahat rahat uyur şimdi.
Nihat gelince yine uykuda bulacak.
Gecikti o da, hastanede herhalde.
Herhalde.
Sizin de aklınız orada hep. Ben bugün de gidersiniz dedim ama.
Gidecektim. Ama sonra düşündüm, vazgeçtim. Bu durum ne Hilmi'yi ne de yaşadıklarımızı değiştirecek. Hastane ziyaretini bir vaat olarak algılasın istemiyorum.
Ama onun yalnızlığı en çok sizi üzüyor. Kendiniz söylediniz.
Evet. Bilemiyorum Peyker. Ben de o kadar karışığım ki. Benim telefonum mu?
Aynur Hanım, telefonunuz.
Teşekkür ederim. Çetin arıyor. Alo?
İyi akşamlar. Aynur'cum nasılsın?
Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyorum.
Hilmi Bey nasıl?
Tehlikeyi atlattı. Gayet iyi o da.
Sevindim. Geçmiş olsun. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, sağ ol.
Olursa lütfen söyle. Her zaman yanındayım biliyorsun.
Biliyorum.
Peyker'i de aradım söyledim ama... Seni de özellikle aramak istedim. Yarın akşam bana bekliyorum.
Öyle mi? Peyker bir şey söylemedi. Sen döndün mü?
Evet. Bugün döndük. Yarın akşam özel bir davet veriyorum. Biz bize olacağız.
Gelebileceğimi zannetmiyorum Çetin. Hiç keyfim yok.
Ama bu davet sensiz olmaz.
Aile arasında küçük bir kutlama yapacağız. Firdevs'i benimle evlenmeye ikna ettim gibi görünüyor.
Öyle mi? Sevindim. Tebrik ederim.
Gelirsen ben de çok sevineceğim.
Beni affet lütfen. Çok isterdim ama gerçekten gelecek durumda değilim.
Özel durumundan dolayı daha fazla ısrar edemiyorum. Ama fikrini değiştirirsen çok memnun olacağım. Dediğim gibi herhangi bir şeye ihtiyacın olursa ara lütfen.
Sağ ol. Şimdiden kutluyorum seni.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Daveti mi söyledi?
Evet. Annenle evlenmeye karar vermişler.
Öyleymiş. Söyleyecektim size, fırsat olmadı.
Sevindim. Hayırlı uğurlu olsun.
Mahkemede elimizde ne var ne yok çıkarmak durumundayız. Yoksa Hilmi Bey davayı kaybeder. Bu tazminatı da öder.
İşleri uzun zamandır iyi gitmiyor zaten. Bu tazminatla iflasın eşiğine gelebilir.
Bütün iş Sait'te bitiyor. Hilmi Bey'le bağlantısını inkar edecek ama onun haklılığını da ispat edecek kişi yine Sait.
Gerçekten bir şey biliyor mu Sait? Beni onunla görüştürün.
Sizi görüştürmezler.
Ben hallederim. Hilmi Bey'e inanmanız için Sait'i dinlemeniz lazım. Adnan Ziyagil Hilmi Önal'ı düşmanı gibi görüyor. Ama aslında kendisine iyilik yapmaya çalıştığını öğrense çok şey değişir. Davada düşer. Dava devam ederse ne yazık ki sadece ticari itibarını kaybetmekle kalmayacak, her şey elinden gidecek.
Çekmeceleri tamamen boşalttım. Sen istediğin gibi yerleş.
Düzeninizi bozdum.
Çarşaflar, yastıklar öbür odada.
Tamam.
Havluların yerini gösterdim. Başka başka... Neyse, zamanla ne nerede öğreneceksin nasıl olsa. Şşş. Ne oldu yine?
Çok gücüme gidiyor. Önce Beşir yollandı evden, sonra da sizi uzaklaştırmak istediler. Şimdi de ben. Babamlar da ayrılacak yakında. Bihter Hanım rahata erecek.
Bu lafların yüzünden burada olduğunu bile bile hala konuşuyorsun.
Yalan mı ama? Eve geldikleri günden itibaren annesiyle birlikte bunun için uğraşıyorlardı zaten.
Cemile!
Yapmayın ne olur. Siz de görüyorsunuz olan biteni. Herkes görüyor, biliyor. Ama kimse yüksek sesle söylemeye cesaret edemiyor işte. Özür dilerim. Öyle ya da böyle konuşmanın bir faydası yok, haklısınız.
Hadi çabuk yerleş. Ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Konuşamadık. Ne dedi doktor?
İyi buldu. Her şey yolunda.
Oh, çok şükür.
Kendine hiç iyi bakmamışsın. Açık konuşacağım. Hastalığın ilerlemiş. Tahlil sonuçları da röntgenler de durumun iyiye gitmediğini gösteriyor. Tedavine hastane ortamında devam etmemiz lazım. Hemen. Şimdi yatırmamız lazım seni.
Şimdi mi?
Bunda düşünecek bir şey yok. Durumun gerçekten ciddi. Tedaviden kaçarsan hayatını tehlikeye atmış olursun.
Yok. Tedavi olacağım tabii. Ama burada değil. Memlekete gideceğim. Yakınlarım orada. Orada bir hastaneye yatarım.
Geç kalma ama.
Yeni ilaç verdi mi? Beşir. Doktor yeni ilaç verdi mi?
Ha, hayır. Eskilere devam.
İyi. Yarından itibaren gözümden uzak olacaksın. İhmal etmek yok. Zaten ben tembih ederim şayestelere de. Onlar da ilaç saatlerine dikkat ederler.
Köşke dönmem şart mı efendim?
Deniz kenarı çiftlikten daha iyi gelecek sana. Herkes öyle istiyor Beşir. Bu herkesin kararı.